Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hobi amaçlı kurmuş olduğum salep bahçemde salep bitkisinin biyolojisi hakkında ve çiçek yoluyla çoğalması hakkında bilgi vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar salep bitkisi iki yolla çoğalır. Birincisi uzun ve zahmetli olanı şu an anlatacağım çiçek yoluyla. Diğeri de yumru yoluyla. Çiçek yoluyla anlatalım. Sonra özet olarak yumru yoluyla üretimi de anlatırız arkadaşlar. Temel amacımız bugün çiçek yoluyla üretim serüvenini biyolojik olarak anlatmak bu bitkinin arkadaşlar. Şu an şu elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar yaz döneminden kalma bir çiçek sapı arkadaşlar. Salep çiçeğinin sapı. Gördüğünüz gibi her sapta çok sayıda kapsül var arkadaşlar. Her bir kapsülün içinde de şu sayfanın üzerinde, beyaz kağıdın üzerinde gördüğünüz gibi sarı sarı minik minik zerrecikler, spor zerrecikleri var. Bu zerrecikler arkadaşlar bitki çiçeğe olgunlaşıp yarılıp toprağa döküldükten sonra toprakta şu şekilde gördüğünüz toprak yüzeyinde beyazımsı küflenmiş gibi külümsü bir tabaka var. Yani şu toprakta daha rahat gösteririm. Şurada görebilirsiniz. Bu çürüğümsü tabaka toprağın içerisinde bulunan mikoriza mantarlarıdır arkadaşlar. Bu mikoriza mantarıyla bu küçük küçük sporlar toprakta etkileşime girerek uygun şartlar oluştuktan sonra simbiyotik ilişkiye giriyor. Bu ilişki sonucunda arkadaşlar ilk olarak salep yumrularımız oluşuyor. Gördüğünüz gibi ilk oluşan e, mercimek mercimek tanesi kadar ya var ya yok. Bu şekilde oluşuyor ilk oluşan yumrularımız. Fakat her, gördüğünüz gibi çiçek kapsülünde çok sayıda spor dökülüyor toprağa, binlerce, yüz binlerce. Fakat bunlardan şanslı olan birkaçı çimlenme özelliği buluyor. Yani hepsi de çimlenmiyor. Yani bir salep çiçek açtı, çiçeğe olgunlaştı, to- sporlar toprağa döküldü. Hemen dibinden çiçek yoluyla çoğalacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun üretimi zor. Çoğaltması zor biyolojik olarak. Onun için hani içerisinde şanslı olanlar birkaç tanesi çimlenebilme özelliği var, o sağlıyor. Diyelim ki çimlendi bu. İlk yıl gördüğünüz gibi ilk oluşum süreci bu şekilde. Bir yaşındaki salep fidemizin yumrusuna bakın arkadaşlar. Yumru büyüklüğüne. Yani küçücük. Bir yaşındaki küçücük.
İki, iki, bir yılın sonunda, ikinci yılda bu salep fidemizin boyutu, yumruya bakın, biraz daha büyüyor. Kendisinin bir buçuk katını civarında büyüme yapıyor arkadaşlar. Daha sonra üçüncü yılımıza geçtiğimizde burada görmüş olduğunuz üçüncü yaşındaki salebimizin yumrusu. Aradaki farkı görün. Bir yaşlı, iki yaşlı, üç yaşlı. Dördüncü yılımıza geçtiğimizde aradaki biraz daha büyüyor yumrumuz. Yani beşinci yıla bakalım. Beşinci yıl biraz daha büyümüş. Altıncı yıl daha da büyümüş. Yedinci yıl büyümüş. Sekizinci yıla bakalım arkadaşlar. Sekizinci yıl, dokuzuncu yıl, onuncu yıldaki yumrunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şöyle elime alıp göstereyim. on, on yaşındaki bir yumrunun çiçek yoluyla bu aşamaya, bu büyüklükteki bir yumru oluşturması yaklaşık on yılı bulur arkadaşlar. Şöyle yerine geri bırakayım arkadaşlar. Şöyle daha net göstereyim, odaklayayım. Şimdi şu şekilde sporlar toprağa girdiği mikoriza mantarlarıyla simbiyotik ilişki kurdu. İçinden şanslı olanlar bu şekilde oluşum aşaması geçirdi ve çimlendi. Mercimek kadar olan yumrular daha sonraki süreçte onuncu yılın sonunda bu büyüklüğe ulaştı. Bu gördüğünüz yumrunun gramajı arkadaşlar on gram ve üzeridir. on gramı geçer. Gördüğünüz gibi hemen yan tarafında da yeni yumrusunu oluşturmaya başlamış. Bu birinci yumrusunu büyütüp, yani bu yeni oluşan yumru da bu boyutun daha büyük olacak. İkinci yumrusu bu anaç yumru kadar olur. Üçüncü yumrusu da anaç yumrudan küçük olur arkadaşlar. Ha bazen iki de verebilir, bazen bire bir de verebilir. Kesin hani bire üç verecek diye de bir şart yok. Onu öncelikle belirtelim. Yani burada temel amaç e, mümkünse bu büyüklükteki anaç on gram ve üzeri anaç yumrular temin etmeye çalışın yaz döneminde dikmek için. Diyelim ki yaz döneminde kaçırdığınız fide dönemi, şu an fide dönemi, fide döneminde dikecekseniz satın aldığınız üreticilerden yani söyleyin on gram ve üzerinde yumru, yumrusu olan fideleri gönderin diye uyarın adamları. O şekilde isteyin. Ee, diğer türlü hani demiştim ya, her sene bir buçuk katı ana yumru, yeni yumru ana yumrunun bir buçuk katı büyüklüğünde yeni yumru oluşturur diye ve tekli yumru oluşturur arkadaşlar. Yani şu iki yaşındaki bir yumruyu alsanız, bu fideyi alsanız, dikseniz hemen yazın ikili üçlü yumru mümkün değil oluşturmaz. Birebir oluşturur. Ne zamana kadar? Anaç boyuta ulaşıncaya kadar arkadaşlar. Düşünün, size piyasada bir yaşlı, iki yaşlı veya üç yaşlı küçük yumruları gönderdiler. Küçük yumrusu olan fideleri gönderdiler. Bunları sizin büyütmeniz en az bir üç dört yıl alır veya daha fazla süre alır. Bu bitkinin biyolojisinden dolayı arkadaşlar. Bunu da çoğu yerde anlatmazlar.
Benim size tavsiyem anaç yumru alın. Diyelim ki anaç yumru bulamayabilirsiniz piyasada, belki orta büyüklükte, şu orta büyüklükteki, yani beş gram altı gram büyüklüğündeki yumrular veya üç dört gram büyüklüğündeki küçük yumrulardan satarlar. Ya bunu da büyütmesi zaman alır. Ee, en mantıklısı küçük yerine büyük de bulamazsanız orta büyüklükteki beş altı gram ağırlığına sahip yumruları olan fidelerden temin etmeye çalışın. Yaz döneminde ise Mayıs'ın ortalarından itibaren Eylül'ün başına kadar yumru dönemidir. O dönemde de güvendiğiniz bir üreticiden e, orta büyüklükte veya büyük boy on gram üzeri yumru almaya çalışın. E, aldığınız kişinin er, eğer ki yumru döneminde alırsanız erken hasat etmemesine dikkat gösterin. Eğer ki üretici erken koparırsa bu gördüğünüz yumruların, yani yeni oluşacak yumruları düşünün, bunda iki üç tane. Bu yumrular erken hasat edilirse bunların içerisindeki embriyo denen madde gelişim göstermez, gelişimini tamamlamaz. Bu sebepten e, aldığınız yumrular sonbaharda başından filiz vererek çimlenmeyebilir. Bu da sizin zararınıza olur. Yani elinizde patlar yumru. Bir diğer şey, işte küçük yumru almamaya dikkat edin veya küçük yumruya sahip fide almamaya dikkat edin. Ee, başka bahsedeceğim. Bir de arkadaşlar hani fide dönemi şu an. Fide alırken şurada gösterdiğim gibi arkadaşlar, şurası benim yumrudan dikimim. Şu gördüğünüz yer. Şurası da fideden dikimim arkadaşlar. Samsun'dan Murat Bey'den getirtmiştim buradaki fideleri de. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şu kök, kök boğazı kısmını açıkta bırakmayın arkadaşlar. Şu kök boğazındaki beyazlık tamamen toprakla buluşacak. Gün, gün ışığı veya soğuk yemeyecek. Kök boğazının aksi takdirde çürüme yapar. Bir de şu yapraklar arkadaşlar toprağa gömülmeyecek. Bazen toprağa gömülüyor. Toprağa gömüldüğü zaman da e, kökten çürüme yapabilir. Yapraklar ve kök boğazı çürüme yapabilir. Bir diğer de yumru döneminde. Şimdi aradaki farka bakın. Bura yumrudan dikimdi. Şurası fideden dikim. Arada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Şurası yumuşak toprak arkadaşlar. Yani fide diktiğin zaman toprağı işlediğin için yumuşak oluyor. Sonbahar ve kış dönemi olduğu için de fide dikimi e, toprak yumuşak, ıslak da oluyor yağmurlardan dolayı. Ve toprak aşırı donlu günlerde yükselme yapar, kabarma yapar arkadaşlar. E, Şimdi şunu düşünün arkadaşlar. Diktiğimizi farz edin. Toprak yükseldi. Toprakla beraber fide de yükseliyor. Havalar ısındığında toprak geri indi. Fide yukarıda kaldı. Fide yukarıda kalırsa ne olacak? Yine kök boğazından çürüme yapacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunu engellemek için de şu üzerine çam pürleri koydum ben. Başka bölgelerde kuru ot veya saman da koyabilirsiniz. Bu bölgenin şey ve dikin, diken kişinin şeyine göre değişebilir.
Yani ne, ne üzerine sermek istediğine göre değişir veya elindeki materyale göre değişebilir. Etrafınızda çam ormanları varsa çam pürü serebilirsiniz. Veya işte kuru saman varsa kuru saman serebilirsiniz. Veya kuru ot da örtebilirsiniz. Ama yumrudan dikimde gördüğünüz gibi öyle bir şeye gerek yok. Çünkü toprak oturmuş oluyor. Ee, havanın şartlarına göre, mevsimin, bölgenin şartlarına göre bitki kendini çimlendirip gelişimini o şekilde sağlıyor arkadaşlar. Ama fide dikerseniz kesinlikle üzerini bu yönteme, kapatma yöntemine malçlama diyoruz. Bunun sebebi de bitkinin toprakla beraber donlu havalarda yükselip daha sonra kök boğazının çürümesini engellemek arkadaşlar. Bu gördüğünüz devamlı videolarda çekiyorum. Benim hobi amaçlı kurduğum bahçem. Buralarda fideden dikim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi marul gibi büyük olan türlerimiz de var. Ee, küçük olan türlerimiz de var. Bu gördüğünüz piramit salep. Burada barliya salep arkadaşlar. Hemen dibinde Hasancık salebimiz var. Arılı e, yılan dili salebimiz var. Arılı salebimiz var. Çok sayıda salebimiz var. Burada orchid santalarımız var arkadaşlar. E, bu gördüğünüz yer bizzat kendi dikimimiz. Bunun dışında da başka bir arazide yine aynı ilçe sınırlar içinde yaklaşık kırk metre civarı bir dikim sahası daha gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bahçemiz. Burası da geçen yıl fidelerini yazın söktüğümüzde, yani bu yılki söküm yaptıktan sonra geri fidelerini diktiğimiz zaman yeniden bir iki ay içinde oluşan yumrulardan çıkan fidelerimiz. Burada gördüğünüz Orchis italica tavşan topuğu salebimiz. Burada barliyalarımız var arkadaşlar. Şey pardon, yanlış söyledim. Ee, vom, Serapias vomeresaları var. Katır tırnakları. Şurada arılılar var arkadaşlar. Şurada yılan dilimiz var. Bunlar hep şurada topbaşımız var arkadaşlar. Şurada piramit salebimiz var. Bu salep türlerimiz tamamıyla bu yılın Haziran ayında söktüğümüzde yeni yumrularımız dışında anaç yumrularını, pörsümüş yumrularını koparmadan fidelerimizi geri dikmiştik. Oradan kısa sürede oluşan yumrulardan çıkan fidelerimiz arkadaşlar. E, şu şekilde görebilirsiniz genel görünüm. İlerisinde safra, safranlarımız var. Bu safran ve salep üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Bu üçüncü yılımız. Şu şekilde safranı da gösterelim. Safran bitkisi çiğdemgiller familyasından bir bitki arkadaşlar. Dünyanın en pahalı baharatı olarak geçiyor. Şu an çiçeklenme dönemi bitti. Çiçeklenme dönemi Türkiye'de genel olarak on beş Ekim on beş Kasım arasında bir ay olur. Onun dışında şu an bitki yapraklarını büyüttü. Hazirana kadarki süreçte kök, köklerindeki soğanlarını büyütecek, soğanlarını çoğaltacak ve onları büyütecek arkadaşlar. Yazında Haziran'da sökülür fakat her yıl sökülmez. üç yılda bir sökülür. Onun sebebi de soğanlarını üç yılda ancak büyütür. İlk yıl küçük minik minik soğanlar oluşturur. Çevresinde, anacın çevresinde. İkinci yıl onlar orta büyüklüğe ulaşır. Üçüncü yılda Ana büyüklüğe ulaşır. Hepsi anaç olur arkadaşlar. on, o da on gram on iki gram üzeri olur. Bunları söküp hepsini ayrı bir birey olarak ayırırsınız. Farklı bir yere dikimi gerçekleştirilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Daha farklı, daha güzel videolar da çekmeye çalışacağım. Merak ettiğiniz konular olursa e, yorum kısmına yazar, yazarsınız, yazarsanız e, o konular üzerinde de çalışma yapmaya çalışırım, video çekmeye çalışırım. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.